For üstüme iyilik, sağlık a dostlar Ceza, yapar çok kötü toz ber bokslarına ze bakama alın afos dostlarınıza yakın olun abi kozlar elimize geçti neredes apof var lofa solunu ayakkabı boya koftar asman şana kur gelecekaklar yükselen ben değilim bak asansör Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör Peşimde onlarca yalaka sahte postlar Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle Bu ortam işte böyle bu nasıl iş söyle İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin İnadın inat tersine dilim federim Yol uzun ve pek dikenli çok uzundan ben tükendim Yoksunun bir çare kimi zaman da yalnızım Havare gezdim bak ne hale geldim Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum Nokta koyduk bitti Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancalını Ve her gün engel Belli var bir korkuları bu geldi plaka korkutur Herkes sanar dengimdir Kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir Plaka geldi bak sırtı terli çok Ve başı dertli var eski hali yok ne olacak oh. Какая либах, сердце, личок, чок, пошли дать его millet sabreden kazandı Benimle raks edenlerin kaçında var görek Birçok çakal rapin önünde tek bilek Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim Alçalan duvarlar sadece ve sadece Çok fazla dikkat çekti bu taktik değildi gene de kapladı Herkesi panik buna tanık olan her genç tarihi yazsın Bir işe yaramazsa bu durur en az katta Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar ne at ne de sanır kalır ve unutulur gidersin yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın hiç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılmaz plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var eski hali yok ne olacak oh, oh, oh. yükselen bedeni bak duvarlar plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var eski hali yok ne olacak The Meat Parade. Üstüme iyilik, sağlık, adoslar, ceza brek yapar. Çok kötü toslar, boxlarınıza bakma, anım afoslar. Dostlarınıza yakın olun, abi kozlar. Elimize geçti, neredesin afoslar? Losla solunu, ayakabı boya kozlar. Az konuşanla kurdeler. değilim bak asansör Şayet beni Gördüysen senin gözün kör Peşimde onlarca yalaka sahte dostlar Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle Bu ortam işte böyle bu nasıl iş söyle İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin İnadın inat giderim tersine dilim federim Yok uzun ve kendi, çok uzundan ben tükendim Yoksunun bir çare kimi zamanda yalnızım Havare gezdim bak ne hale geldim Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum Nokta koyduk bitti Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancalını ve her gün engel Belli var bir korkuları bu yerli plaka korkutur Herkes sanar dengimdir Kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir Plaka geldi bak sırtı terli çok Ve başı dertli var eski hali yok Ne olacak? Whoa, whoa. Yükselen bedeli bak duvarlar Plaka geldi bak sırtı terli çok Ve başı dertli var eski hali yok Ne olacak? çok geldi geldiğim yer hep gürültü Pek sıkıntı çek Millet sabreden kazandı Benimle raks edenlerin kaçında var gerek Birçok çakal rapin önünde tek bilek Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan Ve çok samimi dostlarım var En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim Altılan duvarlar sadece ve sadece Çok fazla dikkat çektik Bu taktik değildi gene de kapladı Herkesi panik buna tanık olan her genç Tarihi yazsın bir işe yaramazsa Bu durur en alt katta Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar Ne at ne de sanır kalır ve unutulur Gidersin yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın Hiç süren yok suyunu sındı güneş doğdu kuy kazılmaz Plaka geldi bak sırtı Telli çok ve başı dertli var Eski hali yok ne olacak oh, oh, oh. oh, oh. Yükselen duvarlar Plaka geldi bak sırtı Telli çok ve başı dertli var Çok belli mariz Makas alır kızar yanaktan erkek derse diz Farklılaşma çabası içine girdi herkes Gettolarda bile moykan var oğlum Her bir kafada farklı ses Farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar Yabancı marka giydi herkesinden muhalefetler Ellerinde boş bir defter Yazıldı aynı şeyler daim kullanıldı aynı renkler Anlaşılmaz boş resimler Ömürde belli ineceğin o kata Yüzücüyüz birlikte belki sanma kurtuluş var Kader bu belli olmaz kaçar gider yanından herkes Zaten biz birer hiç şayet bu böyle olmasaydı Unutulur muydu o eski sesler Unutulursa yağmur beklenir güneşli günler çok yakın Ve rüzgarın hep esti Kısa bir not sazın içinde şeytan yok 77 Üsküdar yani bu plaka yerli Plaka geldi bak sırtı terli Çok ve başı dertli var